Trajan su kemerleri Roma döneminde Antioch şehrine su taşımak üzere yapılan su kanallarının, su yollarının kemerleri. Hatay gerçekten tarihi zenginlikleri bakımından medeniyetlerin beşiği diyebileceğimiz bir konumda bir şehrimiz. Hatay'da Antakya, Antioch şehri 1 milyon insanı ağırlayan bir büyüklükte bir şehir olmuş. Ve bu şehrin, Hatay'ın şu an gördüğümüz tarihi birikimleri görebildiğimiz bir buzdağının su üstünde görünen kısmı kadardır. Antakya surlarıyla beraber su kemerlerimiz de birlikte restore edilir. Antakya'nın bir altın gerdanlığı haline gelir. Hatay'ın tarihi turistik yerleri arasında gezilecek bir lokasyon haline gelir.